Minguzzi cinayeti sonrası Cumhurbaşkanı Erdoğan talimat verdi. Suça sürüklenen çocuklar için yeni düzenleme geliyor. Cezaların artırılması ve suçlu çocukların yetişkin gibi yargılanması gündemde. İzleyelim.
Amaç tabii ki de başka çocuklar ölmesin. Başından beri bunun mücadelesiyle uğraşıyorum.
Sadece kendi evladı için değil, başka anne babaların yüreği yanmasın diye sesini yükseltti. O haykırışlar karşılıksız kalmadı. Cumhurbaşkanı Erdoğan talimat verdi. Çocuk katillere verilecek cezaların artırılması için harekete geçildi. on sekiz yaşından küçük suçlulara verilen cezalarla ilgili tartışmalar sürüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan da hem çocukları suça sürükleyenler hem de ailelerin bu konudaki sorumluluğuna ilişkin talimat verdi. Mecliste bir Ekim'de başlayacak yeni yasama yılında yeni Minguzziler olmasın diye adım atılması bekleniyor.
Herkes bizim yanımızda oldu. Tek dileğim en yüksek cezayı almaları.
Ahmet Minguzzi on beş yaşında hayattan koparıldı. Soğukkanlı katiller yaşlarının küçük olmasına sığındı. Minguzzi'nin katili yirmi dört yıla kadar hapis cezası talebiyle yargılanıyor. Ancak çocuk indirimi uygulanacağı için hukukçulara göre on on beş yıl sonra cezaevinden şartlı olarak salıverilebilecek. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç da önceki gün çocuk yargılamalarına ilişkin bir çalışma yapıldığını açıklamıştı.
Önümüzdeki günlerde de çocuk yargılamaları ile ilgili yeni bir yargı paketini milletvekillerimizin takdirlerine arz edeceğiz.
Erdoğan'ın da yakın takibinde olan olayla ilgili Adalet Bakanlığı çalışma yürütüyor. Bu kapsamda on sekiz yaşından küçük çocukların işledikleri suçlara ilişkin verilen cezalarda yeni bir kademelendirme yapılacağı belirtiliyor. Türk Ceza Kanunu'na göre fiili işlediği sırada on iki yaşını doldurmamış olan çocukların ceza sorumluluğu bulunmuyor. Yine on beş yaşını doldurmamış olanların işlediği fiilin hukuki anlam ve sonuçlarını algılayamaması veya davranışlarını yönlendirme yeteneğinin yeterince gelişmemiş olması halinde ceza sorumluluğundan kurtulabiliyor. Cezalarsa on beş yaşını doldurmuş olup on sekiz yaşını doldurmamış olan kişilerde ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası gerekiyorsa on sekiz yıldan yirmi dört yıla, müebbet hapis cezası gerekiyorsa da on iki yıldan on beş yıla kadar uygulanıyor. İşte yeni yasalarla bu ceza rakamlarının artırılması, anne babalara da bu kapsamda ceza uygulanması ve çocukları suça sürükleyen çetelere de caydırıcı cezalar verilmesi bekleniyor. Peki dünya örneklerine bakıldığında sistem nasıl işliyor? Öncelikle cezalar Türkiye'den daha caydırıcı. Amerika Birleşik Devletleri'nde birçok eyalette ağır suç işleyen on altı on yedi yaşındaki çocuklar yetişkin gibi yargılanıyor. Bazı eyaletlerde bu sınır on dört yaşa kadar düşüyor. Kanada'da on dört yaş üstü suçlular yine işledikleri suçun ağırlığına göre yetişkin mahkemesinde yargılanabiliyor. Avrupa'da da durum farklı değil. İşte Adalet Bakanlığı bu örnekleri de inceleyerek bir yol çizecek ve ardından bir Ekim'de meclisin açılmasıyla konu vekillerin önüne gelecek.